Şu an elimde bu yıl dünyanın en büyük tüketici elektronik fuarı CES 2022'de tanıtılan çok taze ve her yönüyle başarılı bir akıllı telefon bulunuyor. Bu videomuzda Vivo V23 5G hakkında en çok merak edilenleri anlatıyorum. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, Vivo bu yıl CES 2022'de V23 ve V23 Pro isimli yeni akıllı telefonlarını tanıttı. Orta segmentin en yeni ve en iyi üyeleri olan bu ikiliden bugün V23 5G modeli elimde. Bu incelememizde detaylı olarak Vivo V23 5G'yi birlikte tanıyacağız. Gerçekten birbirinden yetenekli özellikleri bulunuyor telefonun. Kullanılan işlemci, bu alanda Türkiye'de bir ilk olan çift ön kamerası, ekranı ve diğer özellikleriyle gerçekten başarılı buldum. Ancak telefona geçmeden önce Vivo hakkında kısa bir bilgi vermek doğru olacak. Çünkü Vivo ülkemize yakın zamanda katılmasına karşın son dönemde gerçekten de önemli işler yapıyor ve farkındalık yaratıyor. Özellikle her yeni ürettiği cihazda en yüksek kalite standartlarını korumayı ve kullanıcı odaklı yenilikler yaratmayı amaçlayan Vivo, Çin merkezli bir şirket olurken 2014 yılında deniz aşırı pazara girmesinden bu yana 60'tan fazla ülke ve bölgede 400 milyondan fazla kullanıcıya ulaştı ve hatta geçtiğimiz yıl dünyanın en çok satan ilk 4 telefon markasından biri oldu. Geçtiğimiz yıl Vivo V21 ve Vivo Y70 modellerinde incelemiştik hatırlarsınız ki bu telefonlar büyük ilgi görmüştü. Öte yandan Vivo, Çin, Güney ve Güneydoğu Asya'da yıllık yaklaşık 200 milyon akıllı telefon üretim kapasiteli 7 üretim merkezine sahip. Bunlardan biri de geçtiğimiz yıl hatırlarsanız ülkemizde açılan yeni Vivo Türkiye fabrikası olmuştu. 2021 yılında toplam 20 milyon dolarlık yatırımla hayata geçirilen Vivo'nun Türkiye fabrikasında şu an yıllık 5 milyon adet cihaz üretiliyor ve şirketin ülkemizde satışa sunduğu Y serisi modellerinin üretimi de burada gerçekleştiriliyor. Bunların yanı sıra şirketin dünya çapında 10 adet Ar-Ge merkezi bulunuyor ve böylece Ar-Ge'ye verdiği yüksek önemde öne çıkıyor tabii ki. Bunun neticesinde ürünlerinde görüyoruz zaten bir akıllı telefona özel Hi-Fi kalitesinde ses yongası yerleştirme, ilk ekran içi parmak izi okuyucu ve dünyanın en ince telefonu gibi örnekler bunlardan sadece birkaçı olurken şirketin Zeiss ile ortaklığı da önemli bir diğer nokta. Tüm bunun neticesini bu telefonlarda görüyoruz aslında. Peki nedir bunlar? Artık incelemeye başlayalım. Vivo V23 5G sayısız sıkıcı ve benzer görünümlü telefonlar arasında tasarımla gerçekten ilk bakışta göze çarpan bir model oluyor. Gün ışıltısı altın ve siyah renk seçenekleri de bulunabilecek olan telefon elimde gün ışıltısı altın rengiyle bulunuyor. Fakat aslında telefon sadece bu renkte değil. Vivo gençlerin zevklerine göre özelleştirilebildiği ve tarzlarının bir parçası olan cihazlar istediği bilinciyle güzel bir hamlede bulunmuş ve 2 yıllık sektörler ve disiplinler arası araştırmadan sonra Türkiye'de bir ilk olarak renk değiştirebilen arka cam yüzey geliştirmiş. Vivo V23 5G serisinin sadece gün ışıltısı renginde bulunan renk değiştiren yüzey malzemesi ultraviyole ışığa maruz bırakıldığında moleküler yapısında bir takım kimyasal değişiklik oluyor ve bunun sonucunda da yavaş yavaş rengi değişiyor telefonun.
Bu nasıl oluyor derseniz aslında bunu siz de yapabilirsiniz. Telefonu güneş ışığına 30 saniye tutuyorsunuz ve telefon bir anda açık buz mavisi ve pembe turuncu kaplamadan şu anki olduğu gibi mavi yeşil degrade görünüme doğru bir geçiş yapıyor. Bir süre sonra tabii ki yeniden orijinal rengine dönüyor. Bu gerçekten de çok enteresan ve farkındalık yaratan bir özellik olmuş. Hatta bu özellik şu anda Türkiye'de satışı bulunan telefonlar arasında bir ilk. Öte yandan Vivo V23 5G oldukça da hafif bir telefon. Sadece 179 gram ağırlığında USB-C noktası var. Güç düğmeleri ve ses butonları telefonun sağ kenarında. Telefonun arkasındaki kameralar ise kendini fazlasıyla belli ediyor. Burada yer alan arka kameralarıyla olduğu kadar ön kameralarıyla da önemli bir model olmuş bu telefon. Çünkü telefonun ön tarafında Türkiye'de bir ilk olarak 50 megapiksel EF çift kamera yer alıyor. Evet, bu telefonda önde çift kamera mevcut durumda. Bunlardan biri 50 megapiksel çözünürlüğünde olurken bir diğeri ise 105 dereceye kadar geniş açılı çekimler yapabilen 8 megapiksel süper geniş açılı kamera oluyor. Geniş açılı çekimlere adanmış kameraya telefonlarda genellikle arka kamera bloğunda rastlıyoruz. Vivo bunu ön tarafa da taşımış ve bu sayede daha geniş açılı çekimlerde daha iyi sonuçlar elde etmenin kapısını aralamış. Ön taraftaki ana kamera ise 50 megapiksel gibi gerçekten de bu alanda pek rastlamadığımız yüksek çözünürlükte olmasıyla önemli. Bu yüksek çözünürlükte öz çekimler yapabileceğiniz anlamına geliyor ve bunları bir uygulamada düzenleyebileceğiniz anlamına geliyor aynı zamanda. Bunun yanı sıra Vivo V23 5G sektör lideri AI HD portre modu ile doğal portre modu kullanılmış olması selfie çekimlerinde daha fazla yüz ayrıntısı yakalanmasına, doku geliştirme, olağanüstü netlik ve doğallık özellikleriyle çekimlerin daha doğal olmasına olanak tanıyor. Bunların tümünü telefonun zaten kamera arayüzünden kontrol edebiliyorsunuz. Yine buradaki ön kameralara gece çekimleri için de optimize edilmiş çift tonlu spot ışığının ilave edildiği ön kamerada ayrıca geceleri yüksek çözünürlükte çekim yapmak istediğinizde resim parlaklığını geliştirmek için birden fazla kareyi birleştiren yeni AI Extreme gece portresi modu da bulunuyor. Tüm bunlarla birlikte gece ve düşük ışıklı çekimlerde düzgün ve kaliteli fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bu arada ön kameralar sadece fotoğraf konusunda iyi değil. Ön kamera yoluyla 4K video kaydı da yapabiliyorsunuz. 30 kareye kadar 4K selfie videosu çekebilen telefon 60 kareye kadar da Full HD video kaydı yapabiliyor. Arka kamera bloğuna geldiğimizde ise burada üçlü kamera kurulumu bizleri karşılıyor. Buradaki ana kameramız 64 megapiksel çözünürlüklü f1.9 diyaframlı ve 26 mm'lik geniş açılı kamera olurken bu kamera faz algılamalı otofokus içeriyor. Bu alandaki ikinci kamera 8 megapiksel çözünürlüklü 120 derecelik geniş açılı çekimler yapabilen 16 mm'lik ve f2.2 diyaframlı lens olarak yer alıyor. Üçüncü kamera ise 2 megapiksel çözünürlüğünde makro çekimler yapabiliyor. Telefonun arka kameraları da gerçekten şahane iş çıkartıyor. 64 megapiksel modu, 8 megapiksel ultra geniş açılı kamera çekimleri ve makro çekimlerden bu telefonda fazlasıyla faydalanacaksınız. Öte yandan tıpkı ön kamerada olduğu gibi arka kamerayla da portre çekimleri yapabiliyorsunuz tabii ki. Bu sadece insan çekimlerinde değil bu arada obje çekimlerinde de müthiş detaylı sonuçlar almanızı sağlıyor.
Gece çekimlerine geldiğimizde ise telefonun ana kamerasının varsayılan olarak çekim yaptığı 16 megapiksel çözünürlükte etkileyici sonuçlar ürettiğini gördüğümü söyleyeyim. Görüntüleri işleyerek sunan Vivo V23 5G yüzey yumuşaklığının iyi ayarlandığı, gölgelerin iyi durduğu ve bakıldığında gönül rahatlığıyla sosyal medya paylaşımlarında bulunabileceğiniz gece fotoğrafları da çekebiliyor. Şimdi gelelim telefonun teknik özelliklerine ve performansına. Vivo V23 5G'de MediaTek'in güçlü Dimensity 920 işlemcisi kullanılıyor. 6 nanometre fabrikasyon sürecinin eseri olan Dimensity 920 işlemci şu an dünya çapında oldukça az telefonda kullanılan yeni işlemcilerden biri olurken performansıyla da göz dolduruyor. Fazlasıyla akıcı çalışan telefon ayrıca bu işlemci sayesinde önemli ölçüde pil verimliliğinde de bulunuyor. 4200 mAh kapasitesindeki bataryasını fazlasıyla idareli kullanan telefonu kullandığım süre içinde 26 saate aşkın telefon görüşmesi yaptım. 15 saatin üzerine web dolaşım performansı elde ettim ve 18 saatlik video oynatabildik. Yani bu telefonun pilini kolay kolay tek günde bitirmeniz pek bir zor, onu söyleyebilirim. Elbette bu yine de kullanımdan kullanıma göre farklılık gösterecektir. Ancak normal kullanımlarda tek şarj ile rahatlıkla günü çıkartabilmeniz gayet mümkün. Kaldı ki şarj etmesi de oldukça basit. 44 Watt flash şarj desteği ile pili yalnızca 30 dakika içinde %68 oranında şarj edebiliyorsunuz. Telefon yüksek performans gösteriyor demiştim. Bunda işlemcinin olduğu kadar kullanılan RAM kapasitesinin önemi bir hayli büyük tabii ki. Çünkü telefonda tam 12 GB kapasitesinde RAM yer alıyor. Bununla da kalmıyor. Buna ek olarak 4 GB genişletilmiş RAM teknolojisiyle destekte bulunuluyor. Yani telefonun RAM kapasitesini depolama birimini de kullanarak sanal olarak arttırabiliyorsunuz. Depolama birimi de oldukça geniş tutulmuş. Bu telefonda 256 GB'lık depolama alanı mevcut durumda. Mobil eğlence göz önünde bulundurularak geliştirilen Vivo V23 5G'de multimedya kullanımları daha rahat yapılabilsin diye oldukça geniş bir ekran kullanılmış durumda. Telefon ekranı 6.44 inç boyutunda olurken burada kullanılan panelin AMOLED olması da renklerin canlılığı ve siyahların doygun olması konusunda avantaj sağlıyor tabii ki. HDR10 Plus desteği de içeren ekranın çözünürlüğü 1080-2400 piksel şeklinde olurken ekranın 90 Hz tazeleme hızına sahip olduğunu söyleyeyim. Böylece normal kullanımlarda olduğu gibi multimedya uygulamalarında da ve özellikle oyunlarda 90 Hz'in karşılığını çok çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Biz burada bunun için telefonda Dead Trigger 2 oyununu oynadık ve gerçekten de sonuçtan oldukça memnun kaldık. Vivo V23 5G'de yüksek performans için kullanılan işlemci, geniş RAM desteği ve depolama alanının yanı sıra iç yapıda 7 katmanlı sıvı soğutma sisteminin bulunması ve öte yandan gelişmiş bir oyun performansı için ultra oyun modunun yer alması önemli artılı olurken bunun sunum şeklinin 90 Hz destekli AMOLED paneliyle yapılmış olması sevdiğim yönleri oldu telefonda.
Telefona bir diğer artı da 5G desteğinden geliyor. Evet, yani ülkemizde baktığımızda henüz 5G desteği yok ancak geldiğinde bu telefonla yeni nesil mobil internetten sonuna kadar faydalanabileceksiniz. Çünkü Vivo V23 5G'de çift modlu 5G desteği var ve bu sayede daha güçlü bir bağlantı elde edilebiliyor. Mobil internetin yanı sıra Wi-Fi 8 11 AC ve Bluetooth 5.2 gibi yenilikçi kablosuz bağlantılarının da telefonda kullanıldığını belirteyim. Son olarak Vivo V23 5G'nin Android 12 işletim sistemine sahip olduğunu ve kullanımının son derece basit ve sade olan FunTouch 12 arayüzünü içerdiğini söyleyelim ve artık sonuç bölümüne geçelim. Evet, sonuç olarak değerlendirdiğimizde Vivo V23 5G sahip olduğu özelliklerle gerçekten de farklı ve performanslı bir telefon modeli olduğunu söyleyebilirim. Özellikle tasarımıyla göz dolduran telefon aslında daha birçok yönüyle benzersiz durumda. Önde kullanılan çift kamerası, yer alan Dimensity 920 işlemcisi, zaten halihazırda 12 GB gibi oldukça geniş ölçüde kullanılan RAM kapasitesinin yanına bir de 4 GB gibi oldukça genişletilmiş bir RAM kapasitesinin daha ilave edilmiş olması, arka kameralara güzel sonuçlar üretmesi, uzun pil ömrü ve güzel görüntü üreten 90 Hz'lik AMOLED ekranıyla gerçekten güzel bir telefon olmuş. Vivo V23 5G 12-20 Nisan tarihleri arasında Hepsiburada'da da ön satışı özel TWS 2 ANC kulaklık hediyeli olarak satışa sunuluyor. Telefon diğer satış kanallarında ise 20 Nisan itibariyle raflara çıkacak. Evet, Vivo V23 5G hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız varsa yorumlarda yazın, oradan da konuşalım. Ancak bitirmeden önce Vivo'nun ülkemize oldukça sevilen Y serisiyle ilgili bir bilgi de vereyim. Vivo'nun üretimini Türkiye'de gerçekleştirdiği Y serisi telefonlar özellikle AI yani yapay zeka, güç tasarrufu teknolojisiyle uzun kullanım ömrü sunması, özel oyun modları ve güçlü kameralarıyla dikkat çekerken şimdi bunlara yeni modeller de ekleniyor. Geçtiğimiz yıl Türkiye'de Y serisi telefonların üretimine Y11s ve Y20 modelleriyle başlayan Vivo şimdi de Y53s modeliyle yola devam ediyor şu an elimde. Ve bugün 10 farklı modelin daha üretimini gerçekleştiriyor. Yani şirketin yeni modellerini bekliyorsanız çok beklemeniz gerekmeyecek. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.